Hemen şey.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zeynep yanımda. Yani Zeynep'i tabii ki de tanımıyorsunuz.
Merhaba.
O benim kuzenim. Da ailemizin birçok kişisini tanımıyorsunuz. Ve sizlere çok çok teşekkür ederim. Beni çok çok fazla izleyen var. Bugün Zeynep'le birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. İnşallah güzel. Çok beğeni bekliyoruz ama.
Ar hayır, izlenme çok daha önemli ve bayağı izlenme var. Arkadaşlar izlemeye devam edin. Çok teşekkür ederim benim bu kadar izlediğiniz için.
Bir de tabii abone olmayı unutmayın.
Evet, abone de bayağı önemli.
Hadi be bekleyelim.
on üç abone oldum.
Şey, Adopt Me, Adopt Me'ye girelim mi? Adopt Me.
Dur arkadaşlar, şimdi hangisine girsek?
Ha, tamam. Ne, hangisine girelim?
Buna.
Ha, Adopt Me, tamam. Bir, iki, üç, bas.
Ben bastım çoktan.
Allah.
Bu oluyor. O zaman arkadaşlar bende açılmadı arkadaşlar.
Allah can. <laughs> Bir dakika.
O yüzden videonun videonun konusunu değiştiriyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar videonun konusunu değiştiriyorum. Bu videoyu çektim ama ikinci kez çekiyorum. Minecraft'ta nasıl Ben on modu yüklenir? Onu bir daha çekiyorum. Önce Mods for Minecraft P diye bir uygulama yüklüyorsunuz. Sonra ona giriyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay. Cidden o mod, Mods for Minecraft P. Bu arada bazı YouTuber'lar direkt modu gösteriyor. Adını bile söylemiyor. Uygulamasını bile. Yani arkadaşlar ben söylüyorum, Mods for Minecraft P'ye girdiniz mi? Sonra yazmalardan Ben on yazın. Tamam. Yazdık arkadaşlar ve sadece bir tane var. Bizden elli madeni, sizden elli madeni parayı isteyecektir. On, o elli madeni parayı almak için de iki reklam izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve şimdi izledikten, izledikten sonra paranız yetiyor ve indir diyorsunuz. Bu şekilde indirilme yeri var arkadaşlar. İndiriliyor üstten. Bu arada kimsenin onun osuna busuna videosuna bakmadım. Kimsenin bir şeyini de çalmıyorum. Ben önce herkese soruyorum, şu videoyu çekebilir miyim, bu videoyu çekebilir miyim diye. İzin veriyorlar, ben de çekiyorum. Şimdi Ben on moduna izin verdiler, ben de çekiyorum arkadaşlar. Şimdi giriyor arkadaşlar. Bu arada sonra Zeynep'le farklı bir oyun bulacağız. Bu arada tam altı video oluyoruz ve bana bin ve biri bana çok Allah razı olsun falan yazmış. Ben ben ona teşekkür ederim. Çünkü Ben on modundan bir iyi like gelmiş. O Ben on modu çok çok seviliyor. O yüzden ikiyi de gösteriyorum. Tamam arkadaşlar. Sonra yüklendiğinde sizi Minecraft'a yönlendirecektir o.
Evet, yüklendiğinde yönlendirdi beni de gördüğünüz gibi. Şimdi yeni dünya kurun. Sizde varsa yoksa falan filan. Şimdi mod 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 açmayı bilmeyenler için de gösteriyorum hemen. Dünya istediğiniz adı yapın. Normali kolaya almanız gerekiyor. Üye operatörü almanız gerekiyor. <coughs> Sonsuzu düzü, düzü almanız gerekmiyor. İstediğiniz gibi yapın. Koordinatları göster demeniz gerekiyor. Sonra paketlerin kısmından ve sonra paketlerin kısmından böyle bu şekilde yapıyoruz. Böyle en alta tıklıyoruz ve böyle modlar diye bir yer çıkıyor. Etkinleştir dedi, etkinleştir deyip devam ete basıyoruz arkadaşlar. Ve dolduğunda paketlerin kısmından da etkinleştireceğiz arkadaşlar. Ve oradan da etkinleştirdik arkadaşlar. Şimdi tamam, etkinleş ikisini de etkinleştirdiğinizde oluştura basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra envanterinize bir baktınız, aa, Omnitrix var envanterinizde arkadaşlar. Ama Omnitrix'in nasıl kullanıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Böyle nasıl cartını falan. Şimdi buraya giriyorsunuz. Omnitrix'i arıyorsunuz, arıyorsunuz. Buluyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Ama bende yanlış çıktı arkadaşlar. Yanlış çıktı. Ama ilk yüklemede doğru çıkacaktır arkadaşlar. Yanlış şey çıktı. Ama ilk yüklemede doğru çıkacaktır arkadaşlar. Harbiden ilk yüklemede doğru orası. Ve giriyoruz arkadaşlar. İlk yüklemede harbiden öyle oluyor ve şimdi yükleniyor. Tamam arkadaşlar, sonra şuraya giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Aa, Omnitrix. Ben önceden şimşek hıza dönüştüm. Ve onun hızını göstereyim. Bekliyorsunuz ama. Şimdi oyuna kasma girdiği için böyle oldu. Niye olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Heh, güzeldi. Bam, bakın ne kadar hızlı. Ama zıpladığınızda ne oluyor anlamıyorum ama uçmaya başlıyor uzaylılar ve mesela burada bıraktım. Kaldı. Gördüğünüz gibi uçarken. Ama çok hızlı. Baksanıza. Bile çok rahatlıkla geçebiliyor burayı. O kadar hızlı ki. Aslında daha da hızlıymış. Bakın düşmüyor. O kadar hızlıymış cidden. Bakın. Aslında bundan daha da hızlıymış. Bakın düşmüyor. İstediğiniz delikten geçebilirsiniz. Zıplama tuşuna sakın basmayın.
Bu. Ama geri dönüştüğünüzde merak etmeyin, bu sorunlar düzeliyor. Ama harbiden iyiymiş, güzelmiş. Bundan o kadar bin kat daha hızlı net. Net arkadaşlar. Çünkü bakın. Düşmüyor bildiğin. Altımda görünmez blok modu indirmişim gibi. Zıbap. Yardım edin. Dört kol şimşek kız. Aa, ateş topu, sen uçabiliyorsun. Pul kanat, yardım edin. Aa! Ve arkadaşlar video bitti. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.